Oraya bir baksan istiyorsan. Şampiyonluk yarışında olan iki takım ve bir takım daha çok isteyen veya daha çok arzulayan, daha çok doğru yapan takım şampiyon oluyor. Bu böyle futbolda böyle bir şey. Şimdi Galatasaray bir düşüşteydi Beşiktaş maçıyla birlikte. Orada Galatasaray'ı kırması lazımdı Fenerbahçe'nin, kıramadı. Tamam, şimdi oldu. Kıramadı, doğru mu? Tamam, chatimiz de geldi. Şu an her şey kontrol altında. Süper. Buradan hemen bulayım. Sonuçta kıramadın ve Galatasaray şimdi işte Fenerbahçe tarafında benimle çok dalga geçmeye çalışan, işte kendince bir yerlere yaranmaya çalışan tipler, modeller var. Çok da umursamadım. İşte bir kıyaslama değildi bu. Kim daha iyi, kim daha kötü değil. Kim daha formda, kim daha formsuz bir programda bir kıyaslama yapmıştık. O videoyu alıp sanki dün konuşmuşum gibi öne atıyor. Şimdi diyorum ki o videoyu bir daha koysanıza. Fenerbahçe'yi sözde savunanlara söylüyorum, o troll hesaplara. Benim o videoyu bir daha koysanıza eğer birazcık adamlık varsa sizde. Hadi bakalım. Hadi, hadi dalga geçiyordunuz ya benimle. Koyun bakalım. Ya baba, sizin yaşınız başınız kadar biz futbol oynamışız. Tamam mı? Çıkmışsınız orada Fenerbahçe'yi savunacağım diye yalandan. Abi bak, Fenerbahçe'yi savunmak, Galatasaray'a saldırmak veya Galatasaray'a iftira atmak veya Galatasaray'ı kötülemek değil abi. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Bu şekilde olmaz bu işler. Osimhen'i ben kötüleyeyim, En-Nesyri daha iyi topçu diye. Abi böyle En-Nesyri'yi de kazanamazsın, şampiyonluğu da kazanamazsın. En-Nesyri de piyasada yok, şampiyonluk da yok. Böyle olmaz. Bunu savunuyorum. Yok işte ben kötü gidince Fenerbahçe'yi kötü konuşuyormuşum. Akıllara bak. Beyinler nasıl biliyor musun? Beyin fışkırıyor artık. Nereye bu kadar beyin bilmiyor bu şeyler. Yalakalar. İşte Ali Koç'u Acun'a yaranmak için işte böyle saçma sapan tipler. Neymiş? Ben işte Fenerbahçe kötü gidince kötü söylüyormuşum. Abi şimdi Fenerbahçe kendi evinde Samsun'u yenemezse iyi söyleyecek bir şey kalmıyor, anladın mı? Bir de böyle bir şişkinlik var camiada. Yani yeni başkanla 8 sene olacak. Eski başkan da 4. Toplam 10-11 sene. Böyle bir şişkinlik de var yani, böyle çok iyi giden bir şey yok. Yani Fenerbahçe 2 sezonda bir şampiyon oluyor da biz eleştirmiyoruz ya. Hep aynı şeyi artık bir vazgeçseniz mi bu boş muhabbetten? Hani sanki Fenerbahçe böyle süper oynuyor. Sonra da işte biz baba burada, tamam mı? Galatasaray'ın domine ettiği bir periyot var şu an. Eyüp'e 5 atıyor. Düşme hattında Sivas'a 4. Sivas yanlış oynadı. Yanlışları var. Osimhen ikinci golde nasıl bu kadar duran topla boş. Zaten o yüzden kümede Sivas. Ne diyeyim ben yani, anladın mı? Şimdi çıkıyorsunuz.
Fenerbahçe mesela yenecek abi. Samsun'u yeneceğim, Eyüp'ü yeneceğim. Adamlar Eyüp'e 5 atıyor. Fenerbahçe Eyüp'le atıyorum puan kaybediyor. O zaman problem oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bunu da ayarlamış olduk. Tamam. Ama şimdi baktığında dürüstçe soruyorum abi. Fenerbahçelere de soruyorum. Galatasaray'da herkese dürüstçe soruyorum. Bana dürüstçe cevap verin ya. Bunu bir tarafa bırak. Hangi takım şampiyonluğa oynamış, daha çok oynuyormuş gibi, daha çok istiyormuş gibi gözüküyor? Allah için ya. Ya her şeyi bir kenara bırakın. Sadece onu söyleyeyim. Merak ediyorum abi. Maçları seyrediyoruz. Beraber seyrediyoruz. Hangi takım daha böyle şimdi Mourinho 8 kişi değiştiriyor. Şimdi Fenerbahçe'de böyle çok iyi bir Oğuz Aydın yakalamışız. İşte öbür taraftan Kostić. Onlar niye? Abi oraya da ben karışamam. Ama Fenerbahçe'de 8 oyuncu abi 4-1 skoru alıyor. Tak Osimhen'i çıkartıyor. Sarı kart sınırındaki oyuncuları çıkartıyor. Lemina'yı. Trabzon maçına hazırlık. Nedir abi bu olay? Hep birbirimizi kandırıyoruz. Hep Galatasaray'ı kötüle, Galatasaray'ı kötüle. Neymiş? Ben Galatasaraylıymışım. Veya işte ulan ya bak şimdi düşünsene Fenerbahçe'deki kurdukları medyaya bakın. Orada bile adamlar ne kadar vasıfsız böyle işi bilmeyen adamları toplamışlar. Adamlar bana Galatasaraylı diyor. Ulan ben Galatasaray olsam yarım akıllılar sizi. Galatasaraylı olsam Ali Koç'un istifa etmesini bilir miyim? Bir şey der miyim? İster miyim? Hep burada Ali Koç iyi, Ali Koç süper, devam derim. Orada bile aklınız yok sizin, beyniniz yok, anladın mı? Böyle adamlar Fenerbahçe işi yapıyor. Kral sen ne kadar söylersen söyle, para kimdeyse kral odur. Eyvallah, o sizin düşünceniz. Ben öyle düşünmüyorum. O zaman herkes bu işleri yapardı. Anladın mı? O zaman her parası olan başkan olurdu. Her parası olan bilmem ne yapardı falan filan. Öyle kolay değil bu işler yani, anladın mı? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki bakmak lazım. Buradaki şimdi ben Galatasaray maçını seyrediyorum. Bu Osimhen'e sezon başı sürekli Fenerbahçe yöneticiler giydirdi. Sürekli. Osimhen'le Enes'i kıyasladılar abi. Çıldırırsın, adam kariyer sezonu oynuyor. 33 gol atmış. Çıldırmış herif ya. Sahanın her yerinde basmadık yer bırakmamış. 2 gol atıyor. Halen yok işte Osimhen yok bilmem ne. Yok boş işler. Abi böyle olmaz. Böyle şampiyon yapamazsın sen takımı. Anladın mı? Bunlar Fenerbahçe'nin bu futbol hakları olduğu sürece Fenerbahçe bu şekilde yönetildiği sürece olmaz. Olmaz. Olmaz abi. Senin futbol aklın orada son günde Championship'te hayatta kalıyor bir golle. Kümeye oynuyor. Burada kalkıyorlar Osimhen'i konuşuyorlar. Abi şimdi düz mantık ya. Fenerbahçe Galatasaray'la da boş verin. Her şey. Fenerbahçe'nin sözde futbol aklı çıkmış. Hull City'yi orada düşmeden falan filan son sahnede kurtarıyor. Oradaki pozisyonu görüyorsun. O adam gelip burada Osimhen'i kötülüyor ve Osimhen'i sallıyor. Bana inandırıcı gelmiyor. Anladın mı? Bana çok inandırıcı gelmiyor yani. Bana böyle orada sanki işte burada Fenerbahçe, ben yeter ki Fenerbahçe'yi savunayım da nasıl savunuyorsam savunayım, anladın mı? Ya baba, adamların 2 senedir gol kralı Icardi. Doğru mu? Adam daha iyisini getiriyor. Bak, Icardi Galatasaray'ın 2 senedir şampiyon olduğu dönemde gol kralı, doğru mu? Damgasını vurdu Türk futbola Icardi. Saçlar boyandı, çocuklar Icardi diye sokakta. Doğru mu abi? Bunda bir yanlış var mı? Yanlış varsa düzeltin. Adam Icardi'nin sakatlığında gidiyor Osimhen çekiyor. Sen Dzeko, Cenk Tosun, Nesli var. Ben ne yapacağım? Nerede oynatacağım Osimhen'i diyorsun. Senin bu futbol aklınla sen zaten şampiyon olamazsın kardeşim. 8 sene değil 18 sene olamazsın. Ben de diyorum ki bu hikayeleri ne zaman acaba yemeği bırakacak Fenerbahçe taraftarı veya insanlar? Yeter dersin bir yerde. Yani bu artık hani bu birisine güvenip güvenmemek, işte bir başkanı destekle, bu iş oradan çıktı. Bu iş artık insanlara yalan söylemeye, insanları kandırmaya, iş başka tarafa. Yani ben Galatasaray'a bok atayım, tamam mı? Galatasaray'ı işte sürekli suçlayayım, hakemle suçlayayım, onunla suçlayayım, bununla suçlayayım. Galatasaray hani sanki hiç kadrosu çok kötü ama sürekli itekleniyormuş gibi. Tamam, ben de daha kötü kadroyla aradan yürüyeyim. Ya baba, burası Dominik falan değil ya. Bu işler böyle yürümüyor. İşte Hull City'de görüyorsunuz. Hull City Premier Lig'e çıkartacakmış. Baba bu işler öyle kolay işler değil abi. Kumda top oynamaya benzemez bu işler baba. Bu işler biz yaptık zamanında. 5 senede 3 şampiyonluğu